Esma, istersen sen de gel cipsinden koy. Hem dolu olur hem de bir sürü olur, birlikte yeriz.
Hayır, ben sizle yemiyorum. Gidin kendiniz yiyin.
Tamam ya, sen bilirsin.
Aa, benimki bitti. Abla, ben de seninle yiyebilir miyim?
Ne oldu Esma? Az önce benimle yemek istemiyordun.
Abla ya, ne olur ne olur. Vermezsen babama söylerim.
Ya niye böyle yapıyorsun Esma ya? Ben seni çağırdım, gelmedin.
Ya baba!
Ne oldu kızım? Niye bağırıyorsun?
Baba, ablam kendine çips almış, bana vermiyor.
Yalan söylüyor ya. Biz az önce gittik marketten kendimize cips aldık. Gel beraber yiyelim dedim ama o istemedi. Kendininkisi bitti. Şimdi benimkini istiyor.
Ya baba, bana ne, ben de istiyorum.
Kızım kendikini yemişsin ya. Daha ne istiyorsun ablanınkinden? Neyse Esra kızım, ver ona, birlikte yiyin. Ben sana sonra yine alırım.
Tamam baba.
Ya kızım nasıl insansın ya?